Hmm. Hmm. Hayır, ben bunu sana vermem. Ben ilk önce bunu aldım. Hayır. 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 Hayır.
Sıla Mira, Sıla Mira bir dakika bir dakika ne oluyor?
Hayır.
Ne oldu? Neden tartışıyorsunuz? Ne istiyorsun Mira? Bunu mu istiyorsun? Sıla neden vermiyorsun kardeşine?
İlk önce ben bunu aldım, zaten bitiyor. Çok az var.
Hmm, Sıla sen büyüksün ablasın ama. O küçük daha bebek. Ver kızım.
Bir bu kadar
Ha, olmaz sen ablasın ver ona bir şey olmaz. Hadi sen büyüksün. O küçük ya bebek ya. Ha, anladım ha? Ver anneciğim.
Ama anne o küçük, onunla da küçük bir yerinde olmuş.
Tamam ver onun hepsini ver anneciğim bir şey olmaz. Hadi sen kocaman bir abla oldun artık.
Hayır. Vermem ben asla.
Hadi anneciğim ver anneciğim sen abla oldun artık. Kocaman bir ablasın. O daha küçük bebek. Ver kuzum akıllı kuzum benim.
Ya of ya tamam veriyorum.
Teşekkür ederim anneciğim.
Yeme sakın minnacık ye. Hmm. Oh be. Hmm. Tadı bunun çok güzeldir. Hayır, bu sefer vermeyeceğim. Hayır, hayır, almayacağım.
Ne oldu kızlar? Ne oluyor Sıla Mira? Ne oldu yine? Yine ne var? Ne istiyorsun yine Mira? Dondurmayı mı istiyorsun? Sıla dondurmanı mı istiyor şimdi de? Of ne yapacağız şimdi o bebek ama çok ağlar susturamayız.
Anne gide bir de ben mi ona vereceğim ya? Bütün her şeyimi alıyor. Kahvaltıda bir her şeyimi alıyor ya.
Sıla sen büyük ablasın ama sen başka dondurma da alabilirsin orada. Ona şimdi başka da veremem. İlla onu ister o.
Ama sadece dondurma bir tane vardı. Onu da ben aldım.
Hmm, tamam ben sana alırım hemen bir koşu gidip marketten ama onu susturamayız. Ver hadi bak ağlıyor.
Hayır, vermem bu sefer.
Sen ablasın ama ne olur ya. Sen kocaman abla oldun.
Tamam, bu seferlik vereceğim. Bir dahakine asla vermeyeceğim.
Tamam anneciğim hadi teşekkür ederim Sıla'cığım.
Yemesin minnacık. Her şeyimi alıyor. Ben şimdi mutfaktan kendime başka bir şey alacağım. Hmm.
Hmm. Hmm. Bu sefer vermeyeceğim. Her şeyimi alıyorsun. Hayır. Hayır. Allah sana Allah. Vermeyeceğim.
Sıla, Mira, yine ne oldu? Yine ne oluyor kızlar? Ne oluyor ya? Sıla, Mira, ne oldu? Ne istiyorsun Mira? Balık kraker mi istiyorsun şimdi de ya? Oh, ne obur bir kızsın ya. Sıla, Sıla sen ablasın, ne olur ona ver. O daha bebek.
Hayır, vermeyeceğim.
Sıla sen ablasın ama ya. Ne olursun ver ya. Ağlatma şunu ya. Çok ağlar bu ya.
Hayır.
Susturamayız. Ne olur ver. Ay Sıla lütfen ama ya. Sen kocaman oldun artık. Kocaman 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 bir abla oldun sen artık. Ay onu yeme. Hayır. Hadi sen ver şimdilik paketi, gel biz seninle başka bir şey alalım.
Hayır istemiyorum. Alıyor ya, ben artık istemiyorum vermek.
Evet. Ya Sıla farkında, kavga etmeyin lütfen Sıla'cığım, ver artık hadi.
Hayır.
Sen kocaman abla oldun ya. Baksana küçücük bir bebek o.
Tamam ya, tamam tamam.
Heh, tamam anneciğim.
Sen görürsün şimdi ben sana ne yapacağımı sen hiç bilmiyorsun. Şimdi gününü göreceksin. Hmm. Ay kardeşim, orada elmamı unutmuşum. Şimdi sen gününü görürsün kardeşim.